Ağrı'nın dağ köylerinde çetin geçen kış mevsimi başta besiciler olmak üzere vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Doğu Anadolu bölgesinin önemli geçim kaynağı besicilikle uğraşan yöredeki vatandaşlar, yılın yarısını kar altında geçirdikleri köylerde hayvanlarını beslemek için büyük çaba sarf ediyor. Besiciler yaz aylarında yaylalarda ve dağlarda otlattıkları hayvanlarının bakımını, kışın zorlu koşulların yanında kar ve dondurucu soğuklara rağmen ihmal etmiyor. Kent merkezine bağlı yüksek rakımlı dağ köylerinde yaşayan besiciler, yaz aylarında tarlalarda tırpan ve iş makineleriyle biçerek kış için biriktirdikleri otları hayvanlarına ulaştırmak için büyük uğraş veriyor. Branda üzerine koydukları otları bazen atların yardımı, bazen de sırtlarında taşıyıp beyaz örtüyle kaplı tarlalara sererek hayvanlarını besliyorlar.
Geceleyin eksi 30 dereceler, gündüz eksi 20 dereceler. Bu şartlar altında görüyorsunuz hayvancılık yapıyoruz. Sabah 7.30'da biz öncelikle geliyoruz, koyunların otunu, samanını, yemini hazırlıyoruz. 8 gibi koyunları bırakıyoruz. 2 saat eksi 20 derecede bekliyoruz, eve götürüyoruz. Akabinde öğlen saat 1 gibi aynı sabah yaptığımız işlemi tekrar öğlen yapıyoruz. Saat 4-4.30 gibi burada bekliyoruz.